Türk Borçlar Kanunumuzun 13. maddesi şu şekildedir. Madde 13, kanunda yazılı şekilde yapılması öngörülen bir sözleşmenin değiştirilmesinde de yazılı şekle uyulması zorunludur. Ancak, sözleşme metniyle çelişmeyen tamamlayıcı yan hükümler bu kuralın dışındadır. Bu kural, yazılı şekil dışındaki geçerlilik şekilleri hakkında da uygulanır. Başlık. TBK'nın 13. maddesinin ait olduğu bölüm başlık ismi şu şekildedir: 1. Kısım, Genel Hükümler 1. Bölüm, Borç İlişkisinin Kaynakları 1. Ayırım, Sözleşmeden Doğan Borç İlişkileri. Madde başlığı şu şekildedir: Sözleşmelerin şekli yazılı şekil yasal şekil kapsamı. Gerekçe. Türk Borçlar Kanunu'nun 13. maddesinin gerekçesi ise şu şekildedir. 818 sayılı Borçlar Kanunu'nun 12. maddesini karşılamaktadır. Tasarının iki fıkradan oluşan 13. maddesinde, yasal yazılı şekle bağlanan bir sözleşmenin değiştirilmesinde uyulacak şekil düzenlenmektedir. 818 sayılı Borçlar Kanunu'nun 12. maddesinin kenar başlığında kullanılan 2. Tahriri şekil ibaresi, tasarıda 2. Yazılı şekil olarak 1. Kanunen muayyen olan şekil ibaresi, 1. Yasal şekil olarak a. Şumulü ibaresi de a. Kapsamı olarak değiştirilmiştir. Aynı maddenin ilk fıkrasının son cümlesinde, sözleşmeye ters düşmeyen, özellikle ifa yeri ve zamanında değişiklik yapılmasında olduğu gibi, üstlenilen edimlerin kapsamını genişletmeyen, tamamlayıcı yan hükümler için yazılı şekle uyulması zorunluluğunun bulunmadığı belirtilmiş ve madde metni arılaştırılmıştır. 818 sayılı Borçlar Kanunu'ndan farklı olarak, tasarının 13. maddesinin ikinci fıkrası hükmüyle, birinci fıkrada öngörülen kuralın, yazılı şekil dışında kalan diğer geçerlilik şekilleri hakkında da uygulanması öngörülmüştür. Kanunda yazılı şekilden söz edildiğinde, bundan adi yazılı şekil anlaşılır. Oysa, adi yazılı şekil dışında, resmi senet düzenleme ve imzaların noterce onaylanmasının zorunlu olduğu başka geçerlilik şekilleri de bulunmaktadır. Fıkraya göre, yazılı şekil dışındaki geçerlilik şekline tabi sözleşmelerin değiştirilmesi hakkında da kanunda öngörülen şekle uyulması zorunludur. Ancak, bu durumda da sözleşme ile çelişmeyen değişiklikler, tamamlayıcı yan hükümler niteliğinde ise, bu değişikliklerin gerçekleştirilmesi, kanunda öngörülen şekle uyulmasına bağlı olmayacaktır. TBMM tartışma metni. 13. maddenin başlığını okutuyorum. 2. Yazılı şekil. 1. Yasal şekil. A. Kapsamı. Madde 13. Başkan madde üzerinde bir adet önerge vardır, okutup işleme alacağım. Yeni bir önerge geldi. Önce önergeyi dağıtalım. Dolayısıyla 5 dakika ara veriyorum. Kapanma saati, 18.42. 7. oturum. Açılma saati, 18.48. Başkan, Başkan Vekili Sadık Yakut. Katip üyeler, Murat Özkan, Giresun, Bayram Özçelik, Burdur.
Başkan Sayın Milletvekilleri, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 7. NCİ birleşiminin 7. oturumunu açıyorum. 321 sıra sayılı kanun tasarısının görüşmelerine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Komisyon ve hükümet yerinde. 13. Madde üzerinde 2 adet önerge vardır. Önergeleri önce geliş sırasına göre okutup aykırılıklarına göre işleme alıyorum. Okutuyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na. Görüşülmekte olan, Türk Borçlar Kanunu tasarısının 13. Maddesinin 1. Fıkrasının 1. cümlesinin, kanunda belirli bir şekilde yapılması öngörülen bir sözleşmenin değiştirilmesinde de aynı şekle uyulması zorunludur şeklinde değiştirilmesi. İkinci fıkrasının metinden çıkarılmasını arz ve teklif ederiz. Başkan aykırı olan ikinci önergeyi okutup işleme alıyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na. Türk Borçlar Kanunu tasarısının 13. Maddesinin 1. fıkrasının aşağıdaki şekilde değiştirilmesini ikinci fıkrasının madde metninden çıkarılmasını arz ve talep ederiz. Kanunda yazılı şekilde yapılması öngörülen bir sözleşmenin değiştirilmesinde de aynı şekle uyulması zorunludur. Ancak sözleşme metniyle çelişmeyen tamamlayıcı yeni hükümler bu kuralın dışındadır. Başkan komisyon önergeye katılıyor mu? Adalet Komisyonu Başkanı Ahmet İyimaya, Ankara, katılmıyoruz Sayın Başkanım. Başkan hükümet katılıyor mu? Adalet Bakanı Sadullah Ergin, Hatay, katılmıyoruz Sayın Başkanım. Başkan önerge hakkında söz talebi. Hakkı Suha Okey, Ankara, Ramazan Kerim Özkan konuşacak. Başkan Ramazan Kerim Özkan, Burdur Milletvekili. Buyurun Sayın Özkan. CHP sıralarından alkışlar. Ramazan Kerim Özkan, Burdur, Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Borçlar Kanunu'yla ilgili olarak verdiğimiz önergede Türk Borçlar Kanunu tasarısının 13. Maddesinin 1. fıkrasının aşağıdaki şekilde değiştirilmesini, 2. fıkranın madde metninden çıkarılmasını talep ediyoruz. Kanunda yazılı şekilde yapılması öngörülen bir sözleşmenin değiştirilmesinde de aynı şekle uyulması zorunludur. Ancak sözleşme metniyle çelişmeyen tamamlayıcı yan hükümler bu kuralın dışındadır. Değerli milletvekilleri, biliyorsunuz, bu kanunlar görüşülürken yaz boyunca, günlerdir vatandaşlarımızdan çekle ilgili olsun, borçlarla ilgili olsun, bu yapılanmalarla ilgili olsun esnaflarımızdan mesajlar alıyoruz. 550 milletvekilimize değişik mesajlar geliyor ancak çekle ilgili olduğu için bakıp siliyorsunuz ama ben bunların yaklaşık 11 tanesini sizlerle paylaşmak istiyorum. Ne diyor, esnafımız ne diyor, işçimiz ne diyor, çek mağdurumuz ne diyor, onları sizlerle paylaşmak istiyorum metinden, geldiği gibi. Esnaftım. 50 kişiye istihdam sağlıyordum. Bankalar beni bitirdi. Eşim kanser hastası. Çeklerim yazıldı. Bir de şimdi hapse gireceğim. Esnafa bir af verebilir misiniz? Sayın Bakan'a söylüyor, bizlere söylüyor. Parası olmayan birini cezaevine gönderen tek hukuk kuralı bizde. Bir çeke imza attık, dünyam karardı. 3 yıl hapis aldım, lütfen kurtarın beni. Vekilim, ekonomik kriz beni de vurdu, param kalmadı, çekimi ödeyemedim, sonum hapis.
Hapisteyken kim benden para alacak? Borca hapis olur mu? Lütfen, bu çığlığı duyun. Çeklerden çektiğimiz yetmez mi saygıdeğer vekilim? 5 yıl ceza gaspa, dolandırıcılığa, tecavüze verilmiyor. Bu işi çözeceğinize inanıyoruz. Onurumuzu kırmayın. AK Parti'yi, Cumhuriyet Halk Partisi'ni, Milliyetçi Hareket Partisi'ni ve tüm vekillerimizi çok seviyoruz. Ne olursunuz çek mahkumlarını affedin. Kaçak yaşamaktan usandık. Ceza indirimi yok, şartlı tahliye yok, açık cezaevi yok. 5 yıl hapis. Bir terörist bile pişmanlık yasasından yararlanıyor. Artık bu feryatları bitirin. Ekonominin tek suçlusu esnaf mı? Çekini ödeyemeyen birine 3 yıl ila 5 yıl hapis reva mı? Yüce Allah bunun hesabını sormaz mı? Bir Cem Garipoğlu kadar ceza indirimi bile yapılmıyor. Çek kanununda yazık, çok yazık 700 bin kişi kaçak durumda. Likidite kaygısı olur diye bizi cezaevine atanları Allah'a havale ediyorum. Çeklerimi ödeyemedim. Hapis cezası aldım. Ailem dağıldı. Çocuklarımı bir yıldır göremedim. Aranıyorum, bu yüzden borcumu da ödeyemiyorum. Sizin huzurunuz yerinde mi? Çek keserken teminat olarak özgürlüğümüzü ve hürriyetimizi veriyoruz, farkında mısınız? Çocuklarımı özledim, yuvamı özledim. 3 bayramdır çile çekiyoruz. Bir çeke imza attım, ödeyemedim. Cezası bu kadar ağır olmamalı. Allah aşkına bizleri affedin. Devletimiz çeklerde tahsildar olmuş, ceza kesmiş, alamadığı para içinde bizleri 5 yıl hapse mahkum etmiştir. Esnaf olarak bunu kaldırmamız mümkün değildir. Sayın Başbakanımız demokratik açılımda, her şey müzakereyle çözülecek, diyor. Çek kanununda da müzakere istiyoruz. Eşler, çocuklar, analar, yakınları için ağlıyoruz. Bu feryatlar telefonlarımıza gelen mesajlardan, aynen, hiçbir katkı koymadan alınmıştır. Sizlere de geliyor, sizler de biliyorsunuz. Sayın Bakan, değerli milletvekilleri, değerli komisyon üyeleri, gerçekten, çeki alamayan, çek karşılığını alamayan borcunu ödemiyor. Çeki ödeyemeyen hapse giriyor, çalışamıyor. Bu sorunun bu meclis tarafından çözülmesini talep ediyor, yüce heyeti saygıyla selamlıyorum. CHP sıralarından alkışlar. Başkan teşekkür ediyorum Sayın Özkan. Önergeyi oylarınıza sunuyorum, kabul edenler. Kabul etmeyenler. Önerge kabul edilmemiştir. Diğer önergeyi okutup, işleme alıyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığına. Görüşülmekte olan, Türk Borçlar Kanunu tasarısının 13. maddesinin 1. fıkrasının 1. cümlesinin, kanunda belirli bir şekilde yapılması öngörülen bir sözleşmenin değiştirilmesinde de aynı şekle uyulması zorunludur, şeklinde değiştirilmesi. İkinci fıkrasının metinden çıkarılmasını arz ve teklif ederiz. Faruk Bal, Konya ve arkadaşları. Başkan komisyon önergeye katılıyor mu? Adalet Komisyonu Başkanı Ahmet İyimaya, Ankara, katılmıyoruz Sayın Başkan.
Başkan hükümet katılıyor mu? Adalet Bakanı Sadullah Ergin, Hatay, katılmıyoruz Sayın Başkan. Başkan önerge üzerinde Faruk Bal, Konya Milletvekili. Faruk Bal, Konya, Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 13. Madde yasal şekli, yani kanuni şekli düzenlemektedir. 13. Maddenin, bundan önceki maddelerde olduğu gibi, yazımında ve tasarının hedef gördüğü düşünceyi anlatmakta büyük bir zafiyeti bulunmaktadır. Madde kapsamına baktığımızda, kanunda yazılı şekilde yapılması öngörülen, diye bir tanımlama yapılmaktadır. Oysa madde alt başlığı yasal şekli tarif ediyor. Yasal şeklin içerisinde yazılı şekil vardır, noterlikte yapılan düzenlemeler vardır, resmi senetler vardır. Dolayısıyla madde metni bu üç kısmı da, bu üç unsuru da kapsayacak şekilde yazılması gerekirken sadece birinci fıkrası yazılı şekli hükme bağlamıştır. Birinci fıkranın anlatımından noterliklerde yapılan düzenleme şeklindeki sözleşmeler ile resmi senetler bunun dışındadır. Bunun böyle olduğunu ben iddia etmiyorum, maddenin ikinci fıkrası bunun böyle anlaşılması gerektiğini ortaya koyuyor. Maddenin ikinci fıkrası diyor ki, birinci fıkrada sevk ettiği hüküm, yazılı şekil dışındaki geçerlilik şekilleri hakkında da uygulanır. Demek ki bu madde özen gösterilerek kaleme alınmamıştır. Demek ki bu maddenin içinde kalanlar ile dışında kalanlar arasında bir ayrım metin itibarıyla yapılamamıştır. Bunun düzeltilmesi gerekir. Düzeltilmesi gayet kolaydır. Maddenin birinci fıkrasına, kanunda belirli şekilde yapılması, ibaresi konulduğu zaman mesele anlaşılacaktır. İşte, anlaşılır hale getirebilmek için bu önergeyi vermiş bulunuyoruz ve, belirli şekilde, ibaresi eklendikten sonra, bunun, sözleşmenin bozulmasına ilişkin hükmünün de, aynı, kelimesini kullanmak suretiyle ifade edebiliriz. Bu ifadeyi de kullandığımız zaman ikinci fıkraya gerek kalmayacaktır. Bu kadar basit, bu kadar açık ve bu kadar yalın olan önergenin takdirini Yüce Kurul'a arz ediyorum. Başkan teşekkür ediyorum. Önergeyi oylarınıza. CHP ve MHP sıralarından bir grup milletvekili ayağa kalktı. Hakkı Suha Okey, Ankara, yoklama yapılmasını istiyoruz Sayın Başkan. Başkan yoklama talebinde bulunan arkadaşlarımızın isimlerini tespit edeceğim: Sayın Bal, Sayın Ünlütepe, Sayın Öztürk, Sayın Okey, Sayın Keleş, Sayın Köktürk, Sayın Aydoğan, Sayın Özkan, Sayın Coşkuner, Sayın Ağaoğlu, Sayın Barış, Sayın Gök, Sayın İnan, Sayın Mengü, Sayın Baytok, Sayın Vural, Sayın Yıldız, Sayın Akkuş, Sayın Uzunırmak, Sayın Tankut, Sayın Özdemir. Yoklama işlemini başlatıyorum ve 5 dakika süre veriyorum. Elektronik cihazla yoklama yapıldı. Başkan Sayın Milletvekilleri, toplantı yeter sayısı vardır. 8. Kanun tasarı ve teklifleri ile KOMİSYONLARDAN. Gelen diğer işler, devam. A. Kanun tasarı ve TEKLİFLERİ, devam. 2. Türk Borçlar Kanunu Tasarısı ve Adalet Komisyonu Raporu, 1/499 S, sayısı, 321, devam. Başkan önergeyi oylarınıza sunuyorum, kabul edenler. Kabul etmeyenler. Kabul edilmemiştir. 13. Maddeyi oylarınıza sunuyorum, kabul edenler. Kabul etmeyenler. Kabul edilmiştir.